İşte çalışanı böyle sabahın beşinde dükkan açtığını gördün mü? Burayı sabahın beşinde açarım, günü ardım mı? Sırf kuş uçurayım diye buranın kahrını çekiyorum, hepsi biliyor.
Evet.
Yalan diyorsalar yalan desinler. yirmi iki liraya çalışıyorum şurada. El, elimden he, kuş mesela elimden her iş gelir benim, her iş.
Ama kuş uçuruyor diyor. Belli zaten yaptığı kümeslerden abi.
Her iş gelir benim. Bugün dolmuşa gitsem, taksiye gitsem bir dünya para alırım. Otobüse gitsem bir dünya para, tıra gitsem bir dünya para alırım.
Kanat yapısını görüyor musun? Arkadaşlar bu kirlimiz de işte dediğimiz gibi kanat dizmiş. iki bin yirmi üç doğumlu muydu bu?
Ah, bir tane daha atayım boz dumanlı dışı. Bunun da var orada erkeği.
Tamam abi. Kanat dizmiş böyle çok yakışıklı bir dişi şey ve erkeğimiz var.
Ha. Bu kuş, bu da öyle uçar, iki yaşında.
Bu da antrenman alacak gittiği yerde.
Bu kuş nereden bak ya, bunu geçen rüzgarda kalktı, senin o tutamadığın kuş. Keçiören'den biri tutuyor abi burada. Keçiören'e gidiyor. Numarası kayıtlı burada.
Tamam.
Geçen sene de bir kuşumu tuttular, o da Keçiören'den çıktı.
Allah Allah.
Bademlik'ten. Bu da Keçiören. Ne has yani. Hep Keçiören.
Doğru söylüyorsun.
Balgat değil de, Demet değil de, Mamak değil, Akdere değil de.
<laughs>
Niye yani Keçiören?
Demek ki yakalıyorlar götürüyorlar oraya abi.
He?
Bir kanal var.
Ya soruyorum da la kardeş diyor. Ya arkadaşımın diyor bir işi varmış orada diyor Gölbaşı'nda. Tesadüf de arkadaşının ayağının dibine düştü değil mi dedi. Ya abi aramasam aramazdım. Bir kere aradım, numaram var dedim. Adam gönderiyorum, kuşu ver dedim. Bizim Hasan'ı gönderdim, polis Hasan'ı aldı geldi. Abi. Bunun erkeğinde de aynı boncuk var abi orada. Diyorum ya sal şöyle.
Arkadaşlar. Abi genelleme kuşlarında ne ararsın mesela? Ses tempo dedin az önce.
Altının sağlam olması.
Evet abi.
Uçum. Benim öyle kuşlarım kanara gibi dönmez abi. Alan arkadaşlar uçursun ama alıştırmadan uçurmasınlar, indiremezler abi.
Çok perdahlılar kuşlar.
İki, iki buçuk saat perdahlı kuşlarım havada kalır. Aha gördüm bak ağzına bak, zor soruyor bak. Bir buçuk senenin üstüne kalktı. Dizmiş kanadını. Ha sonuçta iki kanat bir kuyruk abi. Ama ben kuşlarımın arkasındayım kardeş. Çoğu hep yarısının çoğunluğu ayağımda hepsinde markam var. Ama bu sene marka takmayacağım. Yemin et.
Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. TEVFİK ÖZER abinin yanındayız. Gölbaşı'ndayız. Başkanım vesile oldu. Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı.
Şu bozak kuyruğun erkeği abi.
Bu hangisi abi?
Dişisi orada bozak kuyruğun erkeği.
Arkadaşlar çok iç açıcı bir kümesteyiz. Hepinize söylüyorum. Başkanım kümes nasıl? <laughs> Tevfik abi başkanımdan dinleyin abi.
Bak on yaşından beri tanışıyoruz diyorum ben sana.
Evet abi.
Gölbaşı'nın en eski kuşçularındandır. Hacı bir, Tevfik iki, Ömer üç. Daha o sıvacı mıvacı saymıyoruz o büyükleri.
Bunun dişisi de orada abi bozak. Al. Boynu döndü eserle.
Şimdi erkekleri burada, dişileri orada, doğru mu?
Hastalıktan çıkıyor. Aynen abi.
Tamam abi. Koy abi şöyle.
Arkadaşlar Tevfik abi çok konuşturmayacağız. Söz verdik. Bakın bu kuşlar perdahlı kuşlar abi. Şimdi ben perdahlı kuşu severim. Sıkı olur. Arkadaşlar boş düşme yaşanmaz. Doğru mu başkanım?
Aynen.
Yani şimdi buraya geldiğimde direkt söylediğim kuşlarda iyi perdah var arkadaşlar. Altları falan sıkı. Hareketlendireceğiz. Dişileri de orada göster. Erkekleri koyuyoruz bir taraftan. Bak dişilerin üstüne şöyle git. Az kaldırmadan hareketlendirebilirsin. Hayvanların hareketlerini göster.
Ünsal'ımız da var ha. Ünsal'ımız da var. Dumanlı uçurucu özellikle. Kuşların yüzde, sana vereceği kuşların yirmi beş otuz tanesi hazır başlamış kuşlar. Gel Masum bu tarafa.
Kümesleri falan çok çok düzgün arkadaşlar.
Eski kuşçulardan Ünsal'ı unutmayın ha.
E şimdi bu
O bize küser yoksa bana beni söylemediler diye. <laughs>
olur abi. Şimdi arkadaşlar bu kümeslerdeki emeğe görün. Adam hep kendisi yapıyor. Kümeslerini bile kendi yapıyor. Öyle alım satılan kümesler değil. Bak Mahsun gel. Gel kardeşim.
Tamam, bu
Arkadaşlar profesyonel bir kuşçuluk var burada. Kupalara kuş atan abiler falan iyi bilir Tevfik abi. Yanaş kardeşim. Bak bu kümeslerin içini dışını komple, komple kendisi yapıyor abi. Şöyle de göstertelim. Bakın buralar hep salma sistemi.
Tertemiz vallahi pırıl pırıl.
Adam yani emekçi bir adam abi. Öyle konuşturamıyoruz, konuşturabilsek arkadaşlar.
Aynen.
Bakın abi şöyle kümeslerine falan. Ne kadar düzgün bir yapıya sahip. Arkadaşlar. Bu kümeslerin hepsini de kendisi yapıyor bu adam abi. Komple işçiliğine kadar kendinin yani.
Ondan sonra da onları oraya sürün.
O şeyi al oradan al. Yeşili al oradan bir yerden.
Arkadaşlar verdiği kuşların çoğu hazır. Kanatları gelmiş, gelmek üzere olan vesaire. Bir kanada kalmış, bir kanadı dizmiş, daha işte nefes açmamış. Ağırlıklı bu şekilde kuş alıyoruz buradan. Doğru değil mi? Çoğu hazır kuşlarımızın.
Hazır.
Heh.
Kanatları geçsin abi.
Arkadaşlar bir buçuk senedir kalkmayan kuş kalktı mesela. Yarım saattir havada, öyle söyleyeyim size. Bir buçuk senedir daha yeni kanat dizmiş.
Yakup bana da bakın da bir yere düşmesin. Hamo ya.
Ateşlenmiş.
Kanadı kuyruğu düzgün.
Kalk gel. Ha şöyle.
Onların aynıları da var orada.
Bunlar erkekler arkadaşlar, dişileri de orada. Şöyle bakın abi. Şimdi dişiler erkekler ayrı. Dedi ki sen bırak zaten onlar kendi dişilerini bulur kuşlar dedi. Şurada bir çok favori kuşlar var ama. Bu kuş da çok hoşuma gitti.
Bu
Çok güzel.
Değil mi?
benim dediğim mi acaba işte? Bir tane bozduman uçuyordu. Bu muydu hani?
Bakın başkanım burada çok kuş seyretmiş abi.
Bozduman dört beş saat uçuran vardı.
Beş saat uçuyor aynen.
Aha.
Bu mu?
Bu kuş.
Aynen.
Ya bu beş saat kuş gözüküyor mu?
He?
beş saat uçtuğu günler olmuş abi bunun.
O her gün beş saat uçuruyordu ya.
Aynen.
Çok uçuyor diye kesiyor onu.
Baş Tevfik abinin kuşları ayakta kalan kuşlar arkadaşlar.
Oradan geliyorum bu uçuyor. Oradan ben kestim yeter lan bizi dedim en son kes.
dört ay beş ay uçun, uçan kuşlar yani bu hayvanlar. Bir ay uçup da yerine boş düşen kuşlardan değil.
Bir ay da gerçi çok bir zaman değil mi abi?
Tabii tabii tabii.
<laughs> Ama kaç ay uçan kuşlar burada abi?
tabii. Ya hiz, hizmet eden adam adam kuşlara ya.
Evet abi. Çok iyi mesafeli kuşlar çıkıyormuş aralarında. Burada mesela
Bir tane doçuyor on dokuz. Burada boz benekler hep tekti abi. İki tane boz dumanlı tekte. Babalı oğlu dumanlı kirlinin yavrusu tekte.
tamam.
Ee, şuradaki boz erkekle o, o damızlık.
Bu kuşlar da
Ona vurduğum dişi o da tekte. Kanadını tamamlıyor. Boz aklı.
abi şimdi
Ben kuşlarımın arkasındayım Baki. Çoğunda hepsinde marka var ayağında zaten benim.
tamam abi.
Kuşlar senin abi bundan sonra.
Oradakilerini de söyle uçurup uçurup şey yapacağını.
Gitti. Neredekileri?
İçeride koyduklarını var ya.
Arkadaşlar Tevfik abi sabahın beşinde buraya gelen bir adam değil mi?
Var çoğu.
Kuş uçurmak için.
Gün doğmadan geliyor.
Evet abi, yani inatçı bir kuşçu. Kuşu da biliyor, kuşu tanıyor arkadaşlar. Kanal olarak burada kaç kanal kuş var?
Yes.
Beyazlar hariç.
Üç kanal abi.
üç kanaldan
Üç kanal kuş var abi. Sen öyle hepsi karışık değil. Üç kanal kuş var.
anladım abi.
Üç kanal.
Erkeklerimiz burada abi. Dişilerimizi de oradan alacağız.
Bu bozbeneklerin neyin babası burada abi. Bunun babası da bende. Ya.
Bunların babası burada, bunun babası da orada, öyle mi?
Aynen. Aynen.
Anladım abi. Tamam abi.
Aynen. Abi biz.
Burada mesela hangilerini itmanlasınlar?
Abi burada bak. Ben sana söyleyeyim. Uçmayacak kaç kuş var biliyor musun? Bir tane boz erkek var.
Yaşlı olduğu için.
Aynen. Bir tane boz dumanlı erkek var.
Yaşlı olduğu için.
Ayağında mavi boncuk var bak.
Bu beş saat uçan değil mi bu?
O baba. Onun yavruları uçuyor.
Tamam abi.
Burada bak yavruları. Ha burada bak.
Şu bozdumanlar onun yavruları mı?
Aynen.
Başkan senin seyrettiğin bozdumanlar mı?
Aynen.
Evet aynen.
Burada. Abi kardeşti daha bunların kardeşleri duruyor orada yavruların içinde.
Hı, onların babası senin eline aldığın bal kafaymış bak.
Tabii bu bak. Ne yapıyordu abi o bozdumanlı?
Vallahi adam boyuna geliyordu otuz dört elli metre gidiyordu kardeş. Kuşun tek hatası çok uçması.
He.
Uçuracak erkek. beş saat beklerim diyen adam uçursun alsın.
Şimdi iki saatte şuraya yirmi tane yirmi iki tane giriyor. Ondan sonra arayı bir açıyor, uçmaya bir veriyor kendini.
Anladım.
İnmeyi beceremedi buraya. Şu alana bir bak ya, şu alana. Şu alanda kuş uçurmak kolay mı abi?
Doğru söylüyor.
Öyle daracık yerde de uçurmuyoruz biz.
Ne yapıyordu, arkaya mı?
Buraya er meydanı.
Arkaya mı düşüyordu?
Düşmüyor abi, buraya düşüyor. Başka yere düşmez.
He.
Arayı uzatıyor, üç saate dört saate çıkarıyor. Ondan sonra yirmi dakikada geliyor. otuz dakikada geliyor oyuna.
Anladım. Ama eke kuş abi yani.
otuz kırk tane giren kuş.
Şu bozdumanlı kirli erkek değil mi o?
Bu abi bal kafa olan.
Babaları bu. Bunun babası da sende, doğru mu?
Mavi boncuklu.
Aynen abi.
Bozların babası da abimde. Bunların babası da abimde arkadaşlar.
Ben de abi ben de. Bir de buraya inşaat başlayacak ya, sıkıntı ha, yer arıyoruz koyacak yer.
Doğru söylüyor.
Kümes koyacak yer arıyoruz.
Evet bu seri arkadaşlar bakın üç kanal kuş var. Yani siz anlayın abimin ne kadar bilinçli olduğunu.
Zaten baktın mı abi belli yani. Gelsin seyretmek isteyen gelir seyreder. Zaten kupalardayım hep.
Evet abi.
Kirli inmedi mi de?
Bu, bu dursun, dişi, dişileri getir.
İnmedi.
Kirli inmedi abi. Şu dişileri sürekli mi içeriye? Durdurabilirsin dişileri verirken. Gene konuştum.
Geç oraya bak.
Kutuyu götür oraya götür.
Arkadaşlar yani bak bana çevir, kuşçuluk budur abi. otuz üç tane otuz dört tane kuş aldım. yirmi iki yirmi üç tane hazır kuş var. Anladınız mı arkadaşlar? Yani bir adam uçurduğu kuşu biliyorsa bunlardan korkmayın abi. Bunu her zaman söylüyorum. otuz üç tane otuz dört tane kuştan yirmi dört tane kuşun hazır olması bambaşka bir olay yani. Beni uçurucular anlayabiliyor abi.
Hı. İşte Yakup'un seyrettiğinin kardeşi.
O mu?
Adam elli üç senedir besliyormuş.
Aynı bu da onun bir küçüğü. Uç, uçursunlar abi.
Zaten o da burada. Evet abi.
Havadaydı indi.
Bunlar hep hazır arkadaşlar. Bakın baş kanat bekliyor. Bu da Yakup abinin seyrettiğinin buradaki o metrajlının kardeşi.
Şu, şu bak.
O da burada yani. O seyrettiği de burada.
Bunun babası burada bak. Nerede? Abi şu dumanlı kirliler var ya iki tane.
Tamam.
Zaten baba da yok. Bebesinin şurada beyazlık var.
Tamam.
Bu da bebesinin bebesi. Buna atmaca iki kardeşlerdi. Vurdu. Bunu kanadını iyileştirdim ama hafif şey kaldı.
Hafif sen biraz
Esinti kaldı.
Yan palama.
Esintili kaldı.
önce diyordun ya.
Hmm.
Tamam abi. Damızlığa muayir değil mi?
Aynen abi.
Arkadaşlar çünkü dumanlı kirlilerin babasını muhakkak kendini ayır dedi on beş yaşında.
Babası, oğlu, oğlu.
Ayır dediği kuş on beş yaşında abi. Değerini bilmezler dedi. Ayır kendini on beş yaşında dedi. Bunların babası. Öyle demedim abi ben.
Aynen aynen. Dişileri çık ha.
Dişiler bunlar mı?
Bunlar abi.
Bize vereceğin dişiler abi. Şu da çok yaşlı bir dişi. Arkadaşlar boz dumanlı. Çok güzel bir dişi ama yakışıklı.
O erkeği ayırmış işte az öncekine.
Hangisine?
Eline çıkarttığın dumanı için aynen.
Dumanlı kirliye mi? Dumanlı kirliye bunu vursak ne olur?
Vur abi. Vur abi.
Ayıracağım, ayıracağım, ayıracağım.
Vur.
Tamam.
Vur abi.
Ayıracağım, bir, bir tane atacağım eşekler harici hiç.
Bu da tekte bak. İki kanata dikti.
Ben şu anda hep ayırdım.
Uçursunlar abi.
Aldım.
Ayaklarında markam var.
Korkmayın diyor abi.
Uçursunlar da bak.
Ayaklarında markam var diyor.
Erkek kuşta böyle bir ses var mı?
Bu erkek mi?
O dişi. Uçurdukları erkekte böyle bir ses var mı?
He, diyor ki arkadaşlar bu benim dişim diyor. Kendi erkeklerinde böyle bir kanat sesi var mı? Bir uçursunlar diyor. Benim kuşum dişi diyor abi.
Aynen, bir daha.
Nasıl bu adam yanına ben niye daha önce getirmediler ya? Nasıl?
Ne hazineler var adamda.
Nasıl?
Tevfik, bir iki tane kuş atsana yere ya.
Abi kuş çıkar arkadaşlar.
Tevfik.
Bunun kanadını daha yeni cıvaladım bak.
Tevfik. Bir iki tane kuş at yere ya.
Buyur abi. Atacağım.
Bunun kanadını yeni cıvaladan hazır herhalde bu.
O hazır abi. Bu kuş iki yaşında.
İyi ki sen bize denk gelmiş ya.
Dışarı çıkarttım mı ayağını kestim mi kalkıyor diye cıvaladım.
Anladım abi.
Anası bende.
Dört beş gün orada benim orada. Yerlerde konuldu.
Anası bende diyor hemen.
Tabii.
Anasını oraya koydum.
Ya anası bende derken anası babası da onda da ana burada baba orada arkadaşlar, onu göstermeye çalışıyor.
Telefon mu var? Telefon.
Aynı ana babadan değil.
He, başka amcadan dededen.
He, ben ona vurdum. Bak bunun kardeşleri de bende. Kardeşleri bende abi, orada bozlar.
Bunlar uçtu mu abi?
Uçtu abi, hep tek de bunlar. Boz akkuyruklu, boz benekli, bunlar hep tek de. Gök, gök tek de aynı.
Üç kanal kuş var burada, doğru mu abi? Üç kanal kuş abi. Birbirine
Hep hazır diyor kardeşim. Oraya attığın üç dört tane boz, boz benekli hazır diyor. Gök tekte hep hazır diyor. Bak kuşlar da tabii. Hep hazır.
arkadaşlar güç, kuşları güçlü kuşlar, ferdahlı kuşlar.
Aynen.
Bozak kuyruğun anası. Bak babası orada. Şu bozak kuyruk var ya.
Tamam.
Bak anası bu. Babası da oradaki boz. Bunlar eş. Kınalı boz. Şu. Gel.
Ya bunun bir kutu yok mu? Ayırsanız bunlar biraz ya.
Bak şu. Zaten abi sal birbirlerini bulurlar.
Değil mi abi?
Sal bulurlar bu.
Şu.
Hmm.
Ha, bak. Gel de onların kardeşleri de bende, babası da bende daha. Heh. Bozak kuyruğun bir küçüğü abi işte. Bak. Aynı baba orada. Onların babası da bende daha.
Babasının babası da orada.
Tevfik, kutu var mı? Bir tane kutu versen lan.
Gördün mü abi? Var var.
Şey yapın biraz biraz ayırın.
Tevfik abime bak maşallah ya.
Bir tane kuş at. Şimdi kayıp bak.
<clears throat> Uçuyor uçuyor da.
Dur hemen çıkarayım seni.
O kirliyi de vermeyecek miydin bize?
Verecek de işte. Bir şu az şey yaptığım tarafa gelin de insin çocuklar.
Ha, o değil, şu arkaya şunları oraya düşüyor, kedi kapıya hemen kuşuyor ya.
Dolu ya. Çek.
Dur şurada dur geliyor gel.
Şu. Nerede? Ha.
Dur şuradan geliyor bak.
Ha karşıda. Abi yemin ederim bir buçuk senedir bak. Bir geçen hafta kalktı ha bak. Ben kalkacağın aklım kesti salmadı.
Dur geliyor.
Perdahlı kuş ya kalkar abi. Bak aldığımız kuşların aynılar arkadaşlar.
Gördün mü?
Aynen.
Ben seni
Tevfik abinin kupaları attı. Arkadaş Tevfik abi çok kupaya kuş atıyor bu arada. İsmini kupalarda da duyabilirsiniz. Bak hep aynıları.
Bozlar falan kuşlar var ya mükemmel.
Çok güçlü ayakta kalan kuşlar.
Ama beneklerime esas anaları bu ebeler işte ha burada. Ha. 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 Gökdağın vurdu üç aydır bak kafayı iyileştirmeye çalışıyor.
Kuştaki sese bak.
Kafayı koparacağım. Görüyor musun?
Doğan mı vurdu?
Abi Gökdoğan. Canın ha babası burada ya.
O uçağını bize verecek. Hazır arkadaşlar itman alıyor.
Aynen.
Kendi kendine iki gündür kalkmış. Bir geçen hafta kalkmış.
Lan oğlum.
Bir de bugün kalktı şimdi az önce.
İyinin paylaşın. Birimizin ayağını böyle yeri var.
Aha, oradaki bozbeneklerin bir küçükler abi. Hep tekneler. Bunlar bak. Aynen bir küçükleri.
Tek tek kanat bekliyor hepsi.
Aynen. Bozkirli'nin bir büyüğü abi şu an. Şimdiki bıraktığım bozkirlileri. Bunlar hep tek gelmiş. Aynı orada değil mi abi? Ya karışık yok.
O dumanlı taklaların vallahi uçurmaya kıyamadım. Erkeğinde de bak aynı boncuk vardır taklalıda. Uçurmaya kıyamadım. Aferin lan. Önce selamın üstüne gel oğlum gel. iki bin yirmi üç doğumlu Yakup olmuş ya.
Maşallah.
Bir gelsin de gör ama çok yakışıklı.
Tevfik daha kuş çağırma.
Vallahi.
Sana yemin ederim.
Sana zahmet bir tane kutu getir de.
Ha, o kirlinin babası da burada abi işte bak.
Bir gelsin de bir gör.
Uçanın babası değil mi?
iki bin yirmi bir doğumlu.
Bıraksan kalkmaz değil mi abi?
Abi. He?
Bıraksan kalkar mı?
Kalkabilir.
He.
Kanatları şey.
Buraya uyruklarını, ufaklarını, küçükleri hepsini.
Abi şuraya koyduklarımın aynısını hepsini.
Tamam abi şu dişileri bir tamamla hepsini tamam.
Bir tanesi desin ki Gölbaşı'nda o kadar kuşçu var. Bir tanesi. Markalı ya tuttuk da aradık kuşunu verdik diye çıksınlar abi, yayın yapsınlar.
Senin kuşunu ayırıyorlar ha?
Sen buraları kes.
He?
Buraları kes. Gerek yok.
Yayın yapsınlar ya.
İşle ilgili konuştuklarıyla buraları kes.
Yok ben hallederim abi.
Abi. Ayıp olur adamlara.
Ne hayvanı Yakup?
Yok abi niye ayıp olur?
Şu
Tutmasınlar abi.
Lan doğru da işte ya.
göl başında
Adam doğru söylüyor.
Ya doğru söylüyor. Dokuz kere kovarlar arkadaş.
abi desinler ki ya Tevfik abi yalan konuşuyor.
Onun için yani bazı şeyler
Ben kuşunu tuttum aradım verdim desin.
Başkanım yoksa sen mi yakalıyorsun?
sana.
Bu sene bu sene otuz tane kaybettim ya.
Yoksa kuşları başkanım mı yakalıyor ne abi?
otuz tane hepsini gökten mi aldı?
Başkanım kuşları diyorum yoksa sen mi yakalıyorsun diyor. Ne abi?
Hem de olmaz öyle ya.
Abi şaka maka Allah razı olsun.
Aha bak bu arkadaşın kuşunu beş gün sonra buna geri verdim.
Bir hafta on gün geçti ya.
Telefon ettim ettim ben çocuğu tanımıyorum abi. Tanıyor muydun seni?
Evet, yok yok tanımıyorum.
Arkadaşın aracılığıyla bulduk verdik kuşu da yani.
Allah Allah yok.
Öyle şeyimiz olmadı.
Arkadaşlar başkanım diyor ki bakın ben kendime güveniyorum kuşta diyor ama TEVFİK ÖZER bambaşka diyor. Değil mi?
Ben sana ne diyorum bak.
Evet.
Tevfik, Hacı Karagöz, Ünsal, Ömer, bizim küçük Yakup, bunlar Gölbaşı'nın çok eski iyi kuşçularıdır kardeş. Yani ben, ben yani o kadar değilim ama onlar gerçekten iyi kuşçudur yani.
Anladım abi.
Daha da ismini vermediğim bir sürü arkadaş vardır ama benim şu anda onlarla içli dışlı olduğum için.
Şunu versin. Bakabilecek birine verebilir miyim? Damızlık yapacak abi.
Neyi var abi?
Dört devam vurdum.
He.
Bunlar
Vallahi abi o bizim eder olur.
Tevfik o sende kalsın.
O, o iyileşsin, iyileşince alayım ama gene.
Kalsın o sen. Aynen.
Şunu erkeklere katacağım.
Sen şunları dediği gibi uçur uçur seyrettir der.
Arkadaşlar çok acayip ses, tempo ve perdah var. Yani altları dolu kuşların. Açık araziye taklalı inen kuşlar besliyor bu adam.
abinin bir tarafı rahmetli kardeşim.
Asıl
Hmm.
İki kuştan ürettiydim.
Bunlar da yine onlardan.
Ama çok onlar da sandalyeyle adam arkaya yatırdım abi.
Tabii onlar da Saadet amcanın kuşlarının metrajı vardı.
Ya. Sonradan
Evet.
Saadet abi iyi tanır.
yatırdım artık.
Anladım abi. Başka soracağımız bir şey var mı? Takla kuş, kuşlarda takla oranı ne abi?
Takla oranları iyi abi ya.
Yavrulukta mesela takla oranları nasıl başlıyor hayvanlarda?
Bir boz dumanlılarım var. Biraz o boz dumanlardan çıkanlar taklayla boğuşuyor.
Tamam.
Ama öbürlerinde çok rahat. Gökler aşırı şap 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 kafayı kaldırır, fişeğe tutar, ondan sonra gelir aşağı.
Anladım. Sistemli yani. Sistemli kuşlar. Peki abime söyleyeyim, takla oranları nedir mesela? Hani sekiz takla oranı var, on takla oranı var, onun üstü var mesela.
Yok abi, ortalaması onunla üç takla arası.
O benim seyrettiğim boz dumanlının beşin altında altının altında hiç seyretmedim.
Ama takla aralar ne biçim açıyor ya?
Yeter abi oyun kuşunda.
Evet, iki kere üç kere seyrettim.
E şimdi seyrediyordum, bir bakıyordum neredeydi?
Evet evet.
Bir bakıyordu burada.
Anladım. Takla araları güzel.
Ha onlar biraz taklayla boğuşur ama. Tutuyorum bak. Kuşu çekeceğim. Zaten beceremiyor. Şöyle tutuyorum yani, ayarlıyorum kuşu. Ya pat müşteri geliyor.
<laughs>
Haydi telefonu kapat git.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Sağ olasın. Arkadaşlar güzel bir kuş. Yani bu adamların kapısından kuş paylaştırmak hoş şeyler, güzel şeyler.
İnşallah yani bundan sonra şu tüyden de çıksınlar. Gelecek Baki burada çekecek. Canlı yayın. Hemşerim. Gözünle gördüğüm.
Bitmiştir abi. Evet, var mı ekleyeceğimiz bir şey abi?
Canınızın sağlığı, ayağınıza sağlık.
Bir göl başına selam olsun arkadaşlar.
İyi geldi.
Aleykümselam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Sen de bizi ağırladın, geri çevirmedin.
Alan satan hayrını görsün kardeşim. Güle güle beslesin.
Arkasında oralla verdin abi zaten. Bunu biz hissettik arkadaşlar yani.
Aynen. Yarısından çoğu köpte kuşlarımız.
Bitmiştir uçurucu bir abimiz. Eline, emeğine, yüreğine sağlık arkadaşlar. İnşallah.
Ben burada mesela bak ha bunlarla ben sonradan geldim buraya, oradan geldim buraya. Mesela bunlarla çoğu zaman kavga ederim.
Ettik.
Bak.
Öğrenden geliyor, kuş uçuracağım.
Bir saat kuş uçuyor ya, kuş inmedi abi havada.
Bekliyorum, bekliyorum. Bekliyorum, bir anlaşamadık. En son anlaştık da.
Anladım.
Arıyorum galiba.
Arıyor beni, ben bunu arıyorum.
Kaçta burada olacak?
Kaybediyorum. Sabah da karanlık Gündoğmadan gelir.
Abi bu kadar kuşçu bak. Şimdi orada Halil besliyordu.
Demek ki burada yat.
Evet.
Ben burada besliyorum. Ben buraya oradan geldim. E şu okulun arkasında da kuşçu var.
Burada da var.
Arkada ha iki tane kuşçu var. Üç taneydi, biri gitti.
O gitti.
Üç taneydi bak. Ya bu kadar kuşçunun içinde burada kuş uçuruyor.
Helal olsun.
Yerde kuşa hakimsin. Ama havaya attığın ne yapıyor? O da oradan atıyor. E herkes uçuracak.
Doğru söylüyorsun.
Havada hakim olamıyor. Birbirini buluyor. Onun kuşu bulmasa benim kuşum buluyor. Benimki bulmasa onunki geliyor buluyor kuşu.
Eyvallah.
Şurada kuş uçuruyoruz bak.
Tevfik abi. Gerçekten seni sevdim.
Allah razı olsun kardeş.
Allah razı olsun. Bizi de geri çevirmedi. Çok güzel, çok başarılı kuşlar aldığıma eminim. İnşallah gittiği yerde ses getirir.
İnşallah abi.
İnşallah abi.
Göreceğiz yani. Bizim konuşmamız önemli değil. Kuş konuşacak.
İnşallah abi.
Bu.
Arkadaşlar sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.